Daire-i İslami terbiyenin dışına çıkmayın ki maddi ve manevi bütün istidatlarınız inkişaf etsin demiş abi. Yani bir kadın noktayı kemalini bulmak istiyorsa terbiye-i İslamiye'nin dışına çıkmayacak abi. Mesela bir kadın kocasından izinsiz evinden bir şey veremez. Kocasının izni olmadan nafile oruç tutamaz. Tuttu mesela, kocası dedi ki boz. Bozacak abi. Yani adeta burada bu ikinci nükteyi diyebiliriz ki kadının şefkatini kullanıp çocuk yetiştirecek bir, ikincisi de kocasına itaat edecek abi. Daire-i terbiye İslam'ın haricinden çıkmayacak yani.
Hürmet, hürmet diyor şeyde.
Hürmet, münasebet, alaka. Yani bu dört tane kadının ortak özelliği de yani refikayı hayatlarına mükemmel destek olmuşlar abi. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna iki tane rivayet var. Bak ben birini söylüyorum. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir şeydeyken çarşıda diyelim bir tane adam gelmiş uzak mesafeden. Böyle adamın hanımı gelmiş. Adam hanımına, kadın kocasına işte nasılsın, iyi misin, hoş geldin, günün nasıl geçti? Böyle bir hürmet, bir münasebet, bir alaka, karnını açmış yani böyle acayip ilgileniyor, acayip soru soruyor. Peygamberimiz demiş ki kocasına bu şekilde davranan kadına benden selam söyleyin demiş. Bak bir rivayette de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eve gelmiş, ezvacı tahirattan biri ona aynı muameleyi yapınca bu cümleyi söylemiş. Kocasına bu şekilde davranan kadına benden selam söyleyin demiş. Şimdi Peygamberimiz zamanında olmuş gene Aleyhisselatü Vesselam. Adam bir yere gidiyor abi. İki katlı ev var. Diyor ki adam hanımına diyor, ikinci kattan diyor ben gelene kadar aşağı inmeyeceksin. Aşağıda da babası var. Ben gelene kadar ikinci kattan alt kata, birinci kata inmeyeceksin. Tamam diyor. Adam gidiyor. O gidiyor. Aşağıdan babası kızından yardım istiyor. Bana yardım et. Sesleniyor. Kadın peygamberimize haber göndermiş. Ben dedi kocama böyle söz verdim. Aşağı ineyim mi? Demiş ki senin için kocanın sözünü dinlemen daha hayırlıdır demiş. İnmemiş. Aşağıdaki adam ölmüş.
Ölmüş.
Kadın haber salmış.
Kocasına.
Aşağı ineyim mi peygamberimize? Böyle böyle. Demiş kocanın sözünü dinlemen daha hayırlıdır. Cenaze işlemleri neyse kocası gelmiş, cenaze işlemleri olmuş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki o kadın kocasının sözünü dinlediği için Allah demiş o adamın bütün günahlarını affetti demiş.
O vefat eden yani.
Vefat edin abi.
Allah Allah. İşte vazife ilahiye karışma.
Kadının vazifesi daire-i terbiye İslam'ın dışına çıkmayacak, kocasına itaat edecek, ona böyle Ümmet-i Muhammed'e yapmış olduğu hizmetlerde, vazifelerde mükemmel destek olacak abi.
Böyle burada ne kadar vicdansız.
Kadının vazifesi bu. Bir kadın noktayı kemale nasıl bulur? Böyle bulur abi. Bunun dışında bulamaz yani. Bir, şefkatini kullanıp çocuk terbiye edecek. İki, itaat abi. Yazmıyor. Hani biz askerde derdik ya, itaat et, rahat et. İtaat edecek yani. Başka daire terbiye İslami bu abi.
İşte
İtaat edecek. Allah böyle taksim etmiş. Şimdi mesela bir ayakkabı düşünelim abi. Sağ ayakkabı, sol ayakkabı. Şimdi bu ikisi birbirine eşit değildir abi. Eştir, eş. Şimdi sağ ayağı sol ayağı, sağ ayakkabıyı sol ayağa, sol ayakkabıda sağ ayağa giyebilir misin? Giremezsin. Bu ikisi birbirini tamamlıyor abi. Eştir yani bunlar. Eşit değildir.
bir bütünün şeyleri gibi, parçaları.
İkisi beraber yani. Üstad da bunu Sunaat'ta söylüyor. Bir kadın 3'te 1 erkektir. Bir erkek de 3'te 1 kadındır. Evlenince erkek ona geçiyor. Çocuk kadının ikisi birbirine tamam olur diyor. Bu yani, yoksa ben şimdi sosyoloji okudum abi. Sosyolojide feminizm var, bilmem şey var. Yani adamlar kadını kışkırtıp ümmetin üzerine salarak, böyle adamın üzerine salmak. Başka şeyleri yok kadını yani. Kadın <laughs> ya öyle şeyler yazmışlar ki saçmalık ya. Yani tamamen Üstad bak Risale'de geçiyor abi. Kaç tane Risale var? Üstad söylemiş bunları yani. Kadınları bozmak için, genç kızları bozmak için komiteler çalışıyor. Kaç tane çalışıyor ya?
Kahrolsunlar diye böyle
Evet. Şimdi birincisi abi, Üstadın anlattığı şefkatinizi kullanın, çocuğu yetiştirin. İki, itaat edin. Daireyi İslamiye, terbiye İslami dışına çıkmayın. Vazifenizi yapın. Noktayı kemale. Üçüncüsü de siz lezzetlerinizi ancak böyle alabilirsiniz diyor. Yani üçüncüde sabır anlatılmış. Üçüncü nüktede abi. Şuraya yazayım ben. Yani sizin çocuğunuzla masumane sohbet etmek yüzer sinemadan daha zevklidir. Yani kadın demeyecek mi ya ben hiç lezzet almayacağım mı? Hiç yaşamayacak mıyım? Hiç şey yapmayacak mıyım?
gezip tozacak.
Üstad diyor ki sabredeceksin sen, tamam mı? Allah seni böyle yaratmış, tamam mı? Fıtratına razı ol. Yani tavuk diyemez ki ya ben niye karga olmadım? Ben niye deve olmadım? Ben niye akrep olmadım? Allah seni öyle yaratmış yani. Ben şimdi erkekliğime güveneyim, ben ona tahakküm edeyim. O da bana tahakküm etsin. Böyle bir şey yok yani. O fıtratına razı olacak. Ben de fıtratıma razı olacağım yani. Hatta Peygamberimiz bir hadiste ben görünce şaşırdım ya. Diyor ki erkek diyor Evde çocuk gibi olacak, dışarıda adam gibi olacak diyor abi. Hiç duydunuz bunu? Evde çocuk gibi, dışarıda adam gibi. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ezvacı tahiratla evdeki olan muameleleri var. Ben bunu şimdi bir yerde anlattım ben. Bir abi dedi ki, senin dedi bu tarz dedi anlattığın şeyleri biz bu zamanda yapsak bize dedi kılıbık diyorlar dedi. Abi. Ben dedim ki abi kılıbık değil, bu tarz bir insan kalbi ılık bir insan. <laughs> Maalesef böyle yani abi.